Survivor'da bu haftanın üçüncü dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Hikmet'le Batuhan neden birbirine girdi? Mavi takımdaki erkeklerin büyük kavgası. Bakın bu haftanın üçüncü kadın dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da her hafta değişik parkurlar izliyoruz. Bugün de izlediğimiz onlardan birisi. Ve gerçekten hem izlerken hem de yarışmacılar oynarken bayağı bir keyif alındı. Ve bu parkura mavi takımın erkekleri çok hızlı başlamışlardı. beş sıfırlık bir skorla devam ederken kırmızılar beş skor üst üste aldı ve durum beş beşe geldi. Fakat ondan sonra Sedat'ın bir hatası sonucunda kırmızı takımda kırılma oldu ve üst üste kaybettikleri sayılar sonucunda ilk turu kırmızı takım kaybetti. Ondan sonra ikinci tura geçildi. İkinci turda da tam aksine bu sefer de kırmızıların kadınları o kadar başarılıydı ki sildiler ve süpürdüler. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın üçüncü kadın dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.